Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, başlıkta belirttiğim gibi endeks Şubat aylarında, Mart aylarında genelde neden düşer Borsa İstanbul'da? Onu en son konuşacağım. Ee, şimdi önce bir endekse biz destek direnç olarak bakalım. Sonra genel olarak bir e, fikir, naçizane bir fikir konuşması yapalım. Belki sizin için de anlamlı bir şeyler ifade edebilir. Şimdi endeksin üzerindeki şu önce fiyat çizgisini kaldıralım. Ve biz endekse orta uzun vadede bakmaya çalışalım ki zaten şunu da söyleyeyim. E, şu görüntü ikili tepe durumu e, bizim için önemli bir durum. Aklınızda bulunsun. Yani teknik analiz yapıyor olsaydınız ne yapıyordunuz diye, ne yapardınız diye soranlar oluyor bazen. Şuradan böyle bir çizgi çekerim. Ben burada açıkçası beklerdim. Bunun üstüne hareketli ortalama da atabilirsiniz. Yani ortalama hareketli ortalama da, yani sekiz günlük hareketli ortalamayı çok fazla kullanıyorlar. sekiz günlük hareketli ortalamayı aşağı kırdığı süreçlerde stop olmak her zaman mantıklı diye anlatılıyor. Şimdi biz tabii ki artık e, bu tarz çizimlerden ziyade Ghost Fibonacci dediğimiz fiyatları daha önceden tahmin edip buna göre destek dirençler oluşturan bir yapıyı kullanıyoruz. E, nerede bu yapımız bizim? Hemen üst taraftaki şu Ghost Fibo kısa, orta ve uzun vade bölümünde. Şimdi biz endekse tabii ki kısa vade bakmayalım. Orta vadede e, destek dirençler nerede duruyor bir bakalım. Sonra uzun vadeye tekrar bakalım. Şimdi orta vadeyi tıkladığımız zaman endeks için hemen şöyle aşağı doğru da indirelim. Endeks için artık videoları düzenli izleyenler biliyorlar. Burada bakın bir geçiş bölgemiz var. Bu geçiş bölgesi aslında birçok şeyin habercisi oluyor. Yani bu, tekrar söyleyeyim, bu gördüğünüz seviyeler fiyatlar oluşmadan önce çiziliyor zaten. Yani bunlar burada zaten duruyor. Fiyat bunların içerisinde hareket ediyor. Şimdi geçiş bölgesi dediğimiz yerde endeks geçiş bölgesine ulaşamadan bir dönüş yapmış. Bilenler artık biliyorlar. Ben hatta geçiş bölgesi gördüğünüzde şunu yapın diyorum hep. Ekrana geçiş bölgesi geldiğinde geçiş bölgesinin kendisini ve hemen bir altındaki direnç veya destek bölgesini alıp burayı bir kanal olarak çizin diyorum. Şimdi eğer daha önceden buna baktıysanız, baktığınızda göreceğiniz şey şu. Bu fiyatlar daha önceden çizilmişti. Yani şu an ben tabii ki böyle söyleyince bazı arkadaşlar inanmayabilir ama sistemi kullananlar biliyor. Bu fiyatlar zaten çizilmişti. Şimdi endeks gördüğünüz gibi destek bölgesini burada kırdı. Burada da çok rahat kırdı. Fakat bu kanala geldiği zaman tıkandı. Peki niye geçiş bölgesi önemli diyoruz? Çünkü geçiş bölgesinin sadece orada milimetrik hesabı değil. Tekrar söyleyeyim, geçiş bölgesine yaklaştığı andan itibaren biz nereye izlemeye başlıyoruz? Şu bölgeyi izlemeye başlıyoruz. Sistemi kullanan arkadaşlar artık burayı izlemeye başlıyorlar. Neden? Çünkü bunun üzerine kapatıp içinde kalabilmesi lazım. Kalamadı. Bu neyi gösteriyor? Endeksin zayıf olduğunu gösteriyor. İkinci kez yine burayı zorladı bakın. Yine aşağı düştü. Peki bu endeks düşecek mi demek? Bunu böyle mi yorumlamalıyız? Elbette böyle yorumlamayacaksınız. Bunu nasıl yorumlayacağız? Yani sistemin altyapısını, mantığını, matematiksel hesabını e, doğal olarak daha çok ben çalıştığım için, yazılımcı arkadaşlarımız çalıştığı için biz şunu görüyoruz. Yani geçiş bölgesinin hemen altındaki direnç bölgeleri geçilmek zorundadır. Ama siz de bunu iki defa izlediğinizde üçüncüde aynı şeyi söyleyeceksiniz zaten. O zaman bizim için endekste önemli rakam, bizim şu an orta vadedeki önemli rakamımız bin beş yüz altmış sekiz. Bu geçilirse her şey güllük gülistanlık mı oluyor? Elbette hayır. Şu bu arada şeyi de büyütelim. Rakamlar da büyük görünsün. Herkes daha rahat izlesin. Evet, büyütelim. Şöyle getirelim. Peki bu geçildiğinde her şey güllük gülistanlık mı? Ee, tabii ki böyle bir şey söylemiyoruz. Burası bizim için birinci seviye. Neden? Çünkü demin çizdiğimiz yeri çiziyorum tekrar. Bir de bizim ikinci bölgemiz var. bin beş yüz doksan altı bölgemiz var. Burayı da geçmesi lazım. Yani en azından geçmese bile artık endeksin buralarda gezinmesi, buralarda güç toplaması bizim için makul seviyelerdir. Şimdi aşağıda peki geri dönüş söz konusu olduğu zaman destek bölgesi neresi? bin dört yüz kırk yedi. O kadar aşağı, o kadar aşağı inebilir mi? Yani endekste, yani herkes biliyor ki ciddi anlamda uzun bir zamandan beri bir yükseliş yaşıyoruz zaten. Şöyle grafiği şöyle çekersek bakın ciddi bir yükselişi zaten yaşıyoruz. Yani bakın şuradan iki tane, hani bunu yapmayı çok sevenler var. Bakın böyle bir Özür. Buradan bir tane şöyle çizebiliriz. Bir de ikinci bir ara kanal çizebiliriz. Bakın bu yukarı yönlü ikinci ara destek bölgesini aşağı kırmış ve tekrar içine girememiş. Dolayısıyla endeksin tekrar aşağı yönlü bir hareketi söz konusu olabilir mi? Olabilir. Yani bunu ben biliyorum diyen hiç kimse olamaz. Bunu unutmayın. Yani televizyonda da benim şahsen çok beğendiğim, sevdiğim, teknik analizle uğraşan üstad hoca dediğim insanlar ki e, bu e, nasıl söyleyeyim, temel analizi de teknik analizi de gerçekten e, onlardan feyz alarak geliştirdiğim noktadaki insanlar bile yarın sabah şu olacak demezler. Senaryoyu verirler. Şimdi bizim senaryomuz ne olmalı? Bizim senaryomuz şu olmalı. Yukarı yönlü. Birinci isteğimiz şu. Birinci isteğimiz şu geçiş bölgesi ve hemen altı dediğimiz kanalın içine bir otursun. Yani bin beş yüz altmış sekizin üzerine bir atsın. Hatta mümkünse bin beş yüz doksan altının üzerine atabilsin. İlk izlememiz gereken şey bu. Bu tarafa çıkamıyorsa bin beş yüz yirmi yediyi destek alsın. Burada da yatay bantta seyredebilir. Güç almak, toplamak, toparlanmak için burada bekleyebilir. Buradan da aşağı sarkarsa bin dört yüz kırk yedi bizim için buradaki destek bölgesi görünüyor. Yani e, buradaki mesafe çok uzun görünmese de sonraki destek bölgesi bayağı bir aşağıda görünüyor arkadaşlar. Şimdi endeksin bir de uzun vadeli, yani orta vadeye baktık biz. Orta vadeyi kaldıralım. Uzun vadeli görüntüsünde ne var? Uzun vadeli görüntüsünde endeksin yukarıda önüne çıkan ilk direnç. Tekrar söylüyorum, bu uzun vadelidir. Bu ana direncin ilk basamağıdır. Kaç görünüyor? bin yedi yüz on beş seviyesi görünüyor. Peki aşağıda neresi görünüyor? Karar bölgesi var. Karar bölgesi şu anlama geliyor arkadaşlar. Demek ki geçiş bölgesi gibi. Uzun vadelerde endeks bu karar bölgesinin üzerinde kalmayı başarabilirse gözünü bir yukarıdaki dirence diker. Ama burada kalabilmek o kadar da kolay bir süreç değil. Nasıl ki geçiş bölgesi çok önemli, burada da karar bölgesi çok önemlidir. Dolayısıyla bizim bin dört yüz yetmiş altının altına sarkmaması gerekiyor. Yani daha önce bakın burada küçük bir tıkanıklık yaşamış, aşmayı başarmış ama gelmiş tekrar burada tutunmaya çalışıyor. Yani düşmüş, tekrar içeri girmiş, tekrar düşmüş ve tekrar çıkmış. Yani burada milimetrik hesapları görmek isteyen arkadaşlara söyleyeyim. Bizim videolarımız size, size hiç bir şekilde bir anlam ifade etmiyor. Bakın ben şunları izliyorum. Buradan aşağı kırdıktan sonra tekrar bizim çizdiğimiz bölgenin üstüne çık-, çıkmaya çalışıyor. Tekrar aşağı iniyor ve tekrar çıkmaya çalışıyor. Benim için burası bir karar bölgesidir. Yani benim için çalışan bir destektir burası.
Dolayısıyla şu an endekste neyi takip edeceğiz? Yukarıda bin yedi yüz on beş uzun vade için konuşuyoruz. Ama tekrar söyleyeyim. Endeksin şu yukarıdaki iki tepesi, ikili tepe durumuna dikkat etmekte fayda var. Şimdi en son anlatacağım yerlere geldiğimde endeksle alakalı bir sohbet eder gibi bir şeyler anlatacağım. Kendi çapımda naçizane. E, aklınıza yatarsa e, siz de değerlendirirsiniz. Bu ikili tepe üzerinden bir şeyler söyleyelim. Şimdi yıl sonu bilançoları geldi. Ekranda gözünüzde endeks dursun ve hatta endeksi şöyle açalım. Biraz daha uzaktan getirelim, daha da görülsün. Bakın endeks nereden nereye kadar gelmiş zaten. Şimdi endeksle beraber aslında hisseleri de konuşuyoruz. Şimdi Şubat ayında hisseler e, endeks neden düşer? Şubat ve Mart aylarında genelde Borsa İstanbul'da niye düşüş yaşarız? Bunu sohbet ederken ekrana da bakarak e, gördüğümüz şeyi de yorumlayarak konuşmaya çalışalım. Birincisi e, genelde yıl sonu bilançoları gelmeden önce, yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayları içerisinde genelde hisselerde, yani bu bir kural değildir, bunu unutmayın. Genelde hisseler bu aylar, yani Eylül, Ekim, Kasım gibi toplanıp Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, hatta bazen Mart'a kadarki süreçte performans gösterebiliyorlar. Neden böyle bir şey var? Çünkü yıl sonu bilanço beklentileri var ve bu yıl sonu bilanço beklentileri ne zaman bitiyor arkadaşlar? Şubat'ın ikinci haftasından itibaren, birinci haftasından itibaren aslında ikinci haftası, üçüncü haftası derken Mart başına kadar bilançolar açıklanmış oluyor. Peki ne önemi var bunun? Yani bunun, bunun ne ilgisi var borsayla, hisselerle? Bunun şu ilgisi var. Şirketlerin yıllık bilançoları arkadaşlar bağımsız denetçilere tabidir. Dolayısıyla bu bağımsız denetçilerden kaynaklı Şubat ve Mart aylarında biter ve bittiğinde yıl sonu beklentileri de aslında açıklanmış olur. Yani yıl sonu beklentileri de bitmiş olur. Bir yıllık süreçteki hisseyle alakalı beklentiler biter. Peki daha sonra bir daha bilançolar geliyor. Üçer aylık periyotlarda bilançolar geliyor. Peki bu bilançolar da bilanço diye bakabilirsiniz. Hayır, orada şöyle küçük bir detay var. Ee, o üç aylık bilançolar, bilançolar bağımsız denetime tabi değiller. Dolayısıyla bağımsız denetime tabi olmadıkları için yıl sonu bilançoları gibi görülmüyor. Kimler tarafından? Yatırımcılar tarafından. Yatırımcı derken ben bunu bilmiyorum diyebilirsiniz ama bizim borsamızda ve diğer borsalarda büyük yatırımcılar bunlardan haberdar, hatta bunları bilerek işlem açıyorlar. Yani yıl sonu bilanço bekledikleri hisseyle ilk çeyrekte bekledikleri hisseye aynı şekilde davranmıyorlar arkadaşlar. Bunu e, dikkatli izlerseniz görürsünüz. Dolayısıyla televizyonlarda, Twitter'da, sağda solda artık yavaş yavaş borsada düzeltme bekliyoruz denirken bunun sadece arka planında ne yok? E, sadece şey yok. Borsa çok şişti, artık düzeltmesi gerekiyor e, diye bir şey yok. Bunun arkasında aslında artık yıl sonu bilançolarının açıklanıyor olması var. Mart başında bu bilanço süreci bitmiş olacak. İkincisi, üç ay sonra bir daha bilanço gelecek. Ocak, Şubat, Mart döneminde bir daha bilanço gelecek. Tamam, bir daha bilanço gelecek ama bunlar bağımsız denetçiye tabi değiller. Bir ikincisi, şirketlerin bu ilk üç aylık bilançolarda peşin vergilerinden kaynaklı, peşin vergi ödemelerinden kaynaklı buralarda çok fazla kar açıklamaları, çok büyük bir beklenti yaratmaları mümkün olmuyor. Dolayısıyla ilk üç aylık bilançolarda yüksek bir bilanço beklentisi, yüksek bir kar beklentisi yaratmadıkları için hisselerde bir geri çekilme söz konusu olabiliyor. Peki ne yapmalıyız strateji olarak? Bu benim dediğim olmak zorunda mı? Bu benim söylediğim bir teknik durumdur. Yani bilanço ile alakalı teknik bir durumdur. Bu durumda şunu yapabilirsiniz. Yani çok fazla e, belki hisseyle alakalı değil de endeksle alakalı e, bu beklentileri izleyip eğer hisse almayı planlıyorsanız bu hisselerde belki maliyetlenmek için bir düzeltme yakalama şansı olabilir mi diye düşünmelisiniz. Yani e, şu hisseyi almalısınız, bu hisseyi satmalısınızdan ziyade biz hangi döneme giriyoruz? Şimdi ne olacak? Şimdi bilançolar endeksi nasıl etkileyecek diye de yorumlayabilirsiniz. Ben şahsen iyi bir hisseyi iyi bir fiyattan almaktan yanayım. Siz de aynı şeyi düşünüyorsunuzdur. Dolayısıyla şu an yıl sonu beklentileri bitmiş olan bir hissede, herhangi bir A hissesi, B hissesinde ilk üç aylık bilançoda vergilerinden ve bağımsız denetçiye tabi olmadıklarından kaynaklı açıklayacakları çok küçük bir kar beklentisi yoksa beklemeyi tercih ederim. Peki böyle mi olacak? İlle bu şekilde mi olmalı? Hayır. Makroekonomik, mikroekonomik, ülkenin siyasal, dış ülkelerle ilişkileri, bunların hepsine baktığınızda bunlar her şeyi, bütün bu bahsettiğimiz referansları değiştirebilir. Yani ilk üç aylık bilançolarda peşin vergiler var, işte büyük kar beklentisi oluşmayabilir dedik diye borsa yükselmez mi? Hayır, öyle bir şey yok. Dediğim gibi yaşadığımız bu olağanüstü sürecin içerisinde öyle bir süreç yaşarız ki bir para girişi söz konusu olur ve yine endeks gözünü yukarı doğru dikebilir. Bu yüzden endekste bu seviyelerde temkinli olmak yerine bu dönemlerde temkinli olmak daha mantıklı geliyor.
En azından burada yarın öbürsü gün herhangi bir hissede maliyetlenme söz konusu olması için elinizde nakit olarak bir para tutmanız bana daha mantıklı geliyor. Ama burada konuştuğumuz şeyler bir sohbet gibidir. Asla bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Ben genelde öngördüğüm şeyleri sohbet ederken söylemeyi seviyorum. Endekste dediğimiz gibi çökecek diye bir şey yok, yükselecek diye bir şey yok. Sadece temkinli olmakta fayda var. Çok kişi şu an felaket tellallığı yapıyor. Birazcık durup sadece hisseye bakmadan biraz da endekse ve yeni bilanço döneminde nasıl bir durumla karşılaşabiliriz, hangi sektör ayrışabilir diye bakabiliriz. Bu arada ayrışmak deyince aklıma geldi. Yani endeks çökerken ayrışan hisseler söz konusu olabilir mi? Tabii ki olabilir. Bazen sektörler endeksten bağımsız hareket edebilir. Önümüzdeki süreçte endekste bir düzeltme olsa mutlaka ayrışan hisseler, sektörler olacaktır. Onları da ayrıca dikkatle izlemek gerekiyor. Evet, yani böyle bir fikir konuşması oldu ekrana bakarken ama umarım işinize yarar. Ee, arada bir endeksle alakalı böyle yine konuşmalar, sohbetler yaparız. Görüşmek üzere.